İçişleri Bakanlığı tarafından sağlık için hepimiz için sloganıyla başlatılan koronavirüs denetimleri Düzce'de aralıksız bir şekilde devam ediyor. İl protokol üyelerinin katılımıyla düzenli bir şekilde sürdürülen denetimler vatandaşların yoğun olduğu bölgede Düzce Valisi Cevdet Atay, Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, İl Jandarma Alay Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya, İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin'in de katılımıyla gerçekleştirildi. Sağlık ekipleri, emniyet ekipleri ve zabıta personelinin de katıldığı denetimlerde vatandaşlara ve esnaflara maske dağıtımı gerçekleştirilirken koronavirüs tedbirleri hakkında da bilgilendirmelerde bulunuldu.
Ne haber, iyi misin? Gel bakalım. Tabii tabii. Allah kolaylıklar versin. Kendine iyi bak.
Ziyarette basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Düzce Valisi Cevdet Atay şöyle konuştu. Koronavirüs karantina sürecini evlerinde geçiremeyecek durumda olan vatandaşları KYK yurtlarına yerleştirdiklerini belirten Vali Atay, yurtlara yerleştirilen vatandaşların her türlü ihtiyaçlarını karşılayacaklarını ifade etti. Vali Atay konuşmasına şöyle devam etti.
Yani durum daha kötüye gitmesin diye, daha fazla vaka artışı olmasın diye biz gene sahadayız. Arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, imamlarımız, emniyet güçlerimiz, sağlık ekiplerimiz hepsi canla başla çalışıyorlar. Biz hep şunu söylüyoruz: sağlık ekiplerini daha fazla yormayalım. Sağlık çalışanlarını daha fazla yormamak adına lütfen herkes kurallara uysun. Herkes bu işin bilincine varsın. Bu işin ne kadar önemli olduğunu anlasın ve ona göre davransın. Özellikle bu pozitif çıkan hastalarımız geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ama bunun yanında lütfen duyarlı vatandaş bilincinde olsunlar. Duyarlı insan bilincinde davransınlar. Bunun bulaşıcı bir hastalık olduğunu, başkalarına zarar vereceğini hiçbir zaman unutmasınlar. Lütfen bunlar evlerinde iyileşmeyi beklesinler. Bunların bir kısmını da biliyorsunuz yurtlara aldık. Gene tekrar ediyorum, evlerinde kendi çocuklarına, kendi yakınlarına, kendi akrabalarına hastalık yayabileceklerini düşünenler varsa biz bunları alır, bunları yurtlara yerleştirir, orada bakarız. Her türlü ihtiyaçlarını da karşılarız. Bu konuda da vatandaşlarımızın yanındayız. Ama lütfen bu maskeyi taksınlar, kurallara uysunlar. Bakın okullara gidiyorum. Okullarda çocuklarda çok ciddi anlamda bilinç var. Çocuklarımız bu maskeyi takıyorlar. Çocuklarımızın bu memlekete herkese örnek olması gerekiyor. Yani küçük çocukları görünce ben büyük, bazen duyarsız vatandaşların nasıl böyle davrandığını anlayamıyorum. Lütfen hiçbir şey bilmiyorlarsa çocuklara baksınlar. Tamam mı?